15 Mayıs'ı 16 Mayıs'a bağlayan gece hepinizi saygıyla selamlıyorum. Az önce bizim mahallede de kutlamalar, havai fişekler atıldı. Beşiktaş'ın bu yılki anladığım kadarıyla şampiyon olduğuna ben takip edemedim. İlgilenmiyorum da zaten. Kim şampiyon olduysa yine de tebrik ediyoruz ama anladığımız kadarıyla Beşiktaş şampiyon olmuş. Arkadaşlar, top yuvarlak diyoruz, işimize bakıyoruz. Şimdi bütün sayısalcıların, bütün mühendislerin, elektronikçilerin, elektrikçilerin, yani sadece fizikçilerin, matematikçilerin değil, İngiliz anahtarı dediğimiz, her şeyi açan dediğimiz bu Fourier serisinin 3. dersini yapıyoruz. Sayısalcı arkadaşlar Fourier serilerini, Fourier fonksiyonlarını, Fourier integrasyonunu nasıl yapıyoruz? Hangi yolları kullanıyoruz? Tabii bu arada çayımızdan da alalım. Şimdi sizinle bu iki integrali birbiriyle çok ilintili, paralel gidiyor. İkisini beraber çözümleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu integralleri çözümlerken bunu da belirtelim ilk defa bu dersi görenlere. N ve M'ler birer tam sayı. Tam sayı olmak zorunda. Neden? Çünkü ip üzerinde veya herhangi bir alandaki atma bir tam sayıyla ifade edilir. O konuyu bir daha izah edeceğiz. Şimdi bunların integrasyonu yaparken arkadaşlar biz trigonometriden faydalanıyoruz. Neyden faydalanıyoruz? Efendime söyleyeyim şundan. Şimdi bakın sinüse sinüs çarpılmış, kosinüse kosinüs. Burada hemen iki tane trigonometrik ifademiz. Bu arada ben şunları sık sık tekrarlı yazmamak üzere 2pi bölü L N'ye K1 diyorum. Şu M ile ifadesine de K2 diyeceğim. Yani sürekli bunları yazmak istemiyorum. K1 dediğimde siz 2pi N bölü L, 2pi M bölü L olarak anlayın. Çünkü burada göstereceğim üzere tekrar tekrar yazmak istemiyorum. Şimdi kalemlerimizin bir boya durumu zayıf geldi gözüme. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar sizi bir saniye bekleteceğim. Çünkü öbür türlü <clears throat> Evet arkadaşlar, derse başlarken diğer kalemin ucunu kontrol ettik ama bunu kontrol etmedik. Dolayısıyla bunları derse başlamadan evvel yapmamız gerekiyordu. Evet, şimdi şu ucumuzu da şuraya takalım. Evet. Arkadaşlar, ısrarla mavisini istiyorum ve Anladığım kadarıyla yazacak bakalım. Şimdi arkadaşlar kosinüsün ifadesinden yararlanacağız ki artık maviyi kullanmayalım. Maviyi kaldıralım, sonra onun işlemine bakarız. Kırmızıdaki durumumuza bakalım. Şimdi kosinüs neydi arkadaşlar? Kosinüsü nasıl ifade ediyorduk? Şöyle, hangi ifadeden kullanıyoruz? Şimdi kosinüs K1 artı K2'nin açılımı. Nasıl yapıyorduk? Şimdi kosinüs K1, kosinüs K1 çarpı kosinüs K2, kosinüs K2 artı iken kosinüslerde eksi oluyor aradaki işaret. Şimdi sinüs K1 çarpı sinüs K2 idi. Diğer ifadesine gelelim. Kosinüs arkadaşlar K1 eksi K2'nin trigonometrik açılımı ifadesine eşitti. Burada artı iken eksi oluyordu, eksi iken artı olacak. Dolayısıyla kosinüs K1 çarpı kosinüs K2 artı aynen sinüs K1 çarpı sinüs K2. Şimdi bu iki ifadeyi kullanarak yukarıdakileri oluşturacağız, ulaşacağız. Mesela ben eğer kosinüs şu ikinci ifadeyi integralini bulmak istiyorsam ne yapmam lazım? Kosinüs kosinüs terimleri kalacak. O zaman ben buradan anlıyorum ki kosinüse kosinüs kalacaksa sinüsler gidecek. Dolayısıyla taraf tarafa toplamam gerektiğini anlıyorum. Şimdi ne olur? Taraf tarafa toplarsam bakın. Şimdi önce alttaki terimi alalım. Şimdi şöyle yapalım. Taraf tarafa toplarsam sinüsler gider, kosinüslü terim kalır ama iki tane. Dolayısıyla bu ikisinin toplamını ikiye bölersem bir tanesi kalır. İkisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit. Dolayısıyla bir tanesini bulurken bunu ikiye bölmem gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle ben yukarıya kosinüsleri alayım. Benim yer problemim olduğu için. Şimdi arkadaşlar birçok matematikçi arkadaşım, hoca arkadaşın videolarına ben bakıyorum. Görüntü çok önemli arkadaşlar. Çekim, efendime söyleyeyim görüntünün netliği. Bir bakayım arada videomu kontrol edeyim. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi, yani birinci integrali bekletiyorum, ikinci integral açıyorum. Bu ifadeyi ben neye eşit olarak yazabilirim? Zaten 1 bölü t benim L'dir. 1 bölü L periyodum. Şu ikisinin toplamı şeklinde yazıyordum, doğru mu? Bir de 2'ye bölecek. O zaman bölü 2'yi dışarıya çıkarıyorum. Açıyorum parantezi. İntegral Kosinüs K1 artı K2. K1 artı K2 x diğeri artı artı kosinüs K1 eksi K2 x. Tabi dx madem parçaladık arkadaşlar, bunlara da dx'lerimizi şuraya koy. Buraya x dx artı x dx şeklinde iki parça olarak. Şimdi sinüsleri yapsaydım, bak sinüslerin ifadesini yapsaydım ne yapacaktım ben? Sinüsler gitmesin istiyorum. Kosinüsler gitsin istiyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Şurayı artı yapmak üzere burayı işaretleşiyorum. Şurayı eksi yapacağım. Eksiyle çarpıyorum. Burayı da eksiyle, bu artı oluyor. Taraf tarafa toplarsam bu kez bunlar gider, bunlar gider. Yukarıdaki ifadenin şurası eksi olacak. Bak şurası eksi oldu mu tamamdır. Kosinüs K1 eksi K2'den kosinüs K1 artı K2'yi çıkartıp 2'ye böldüğümde ne kalıyor? Sinüslü ifade kalıyor. Hani silmiştik. Dolayısıyla ben ikisini beraber aynı anda göstermek istiyorum. Şimdi buranın da benim işim yok. Şurayı da sileyim. Kendime yer açayım. Şurası bir müddet daha dursun. Burası artık sizin için çocuk oyuncağı bir integral oldu. Yani kosinüsün integrali. Hemen şuraya 1 bölü 2 L'yi yazdıktan sonra kosinüsün integrali neydi? Sinüs. Sinüs K1 artı K2 x bölü içinin türevi. Yani K1 artı K2. Artı, artı, şu parantezimizde var. Bunun kosinüsün integrali yine sinüs. Sinüs K1 eksi K2 x bölü içinin türevi K1 eksi K2 dedik. Sonra integralimin sınır değerleri sıfırdan L'ye, sıfırdan L'ye. Şimdi arkadaşlar ben şu kısmı siliyorum. Şu kısmı silmem lazım. İşte kırmızıyla yazmak istemememin bir sebebi de kırmızımızın boyası nedense diğerlerinden farklı. Dolayısıyla şu şekilde bize zorluk çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Şimdi N ve M değerli K1 K2 dediklerimizi yerine yerleştirip öyle gösterelim. 1 bölü 2 L, bakın bu integralim sinüs 2pi bölü L idi. İkisinde de ortak vardı. K1 artı K2 yerine N artı M X bölü K1 artı K2 yine 2pi bölü L N artı M Artı buraya aynı şekilde sinüs 2pi bölü L, bu kez n eksi m x bölü 2pi bölü L n eksi m şeklinde yazıyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada sıfırdan L'yi ifademi yazayım. Kendime yer açıyorum. Yukarının artık işlemleri yaptıktan sonra bir anlamı kalmadı. Şu kısmı siliyorum ben, tek orta kısmı sileyim. Şimdi arkadaşlar burada iki durum var. Birinci durumda N farklı M'den. Çünkü eğer bir de ikinci durum var. İki durumu ayrı ayrı analiz edeceğiz. N eşittir M ise. Şimdi N eşittir M ise işlemi küt pat küt yapamıyorsun. Bakın burada tanımsızlığa oturdun. Sinüs 0 bölü 0. Dolayısıyla sen bunu klasik integralle yap. İki parça iki ihtimal düşünüyoruz. Birincisi N eşittir M ise arkadaşlar. N eşittir M. N M'den farklıysa şunu bekletiyorum. Şu bir farklıysa sınır değerlerini şimdi gelin koyalım. Hatta şu L'leri sık sık taşımıyorum. Bitti. Burası 1 bölü 2, 2 pi'ye bölünmüş. O zaman şurasını artık 1 bölü 4 pi olarak bekletiyorum. Şimdi sınır değerlerinin önce L'yi koyuyoruz, sonra 0 koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar N ve M ne dedik biz? N ve M birer tam sayı. Birer tam sayı. Dolayısıyla iki tam sayının toplamı arkadaşlar yine bir tam sayıdır. İki tam sayının toplamı yine tam sayıdır. Şimdi x yerine önce üst sınır L'yi koyarsam bak ne oluyor? Sinüs 2pi bölü L n artı m, x yerine L koyuyorum, bölü 2pi'leri dışarı taşımıştım, sadece n artı m burada bekliyor. Artı buradan L'yi koyalım. Sinüs 2pi bölü L n eksi m bölü çarpı x yerine L koydum. N eksi m. N eksi m. Şimdi arkadaşlar bunun üst, şu anda sadece üst sınırını koydum. Bir de alt sınırını koyacağız. Şimdi önce üst sınırı bir izah edelim. Şimdi L'lerin çarpımdan zaten gittiğini görüyorsun. Bak buradaki L'ler gidiyor. Şimdi iki tam sayının toplamı yine bir tam sayıdır. Bir tam sayıyı 2pi ile çarparsan yine 2pi'nin katıdır. 2pi'nin katlarında, hani pi'nin katlarında, 2pi'nin katlarında, dolayısıyla sinüs her değerde sıfır değerini alır. Şimdi gelelim buraya. İki tam sayının farkı.
İki tam sayının farkı. Hatta negatif durumda dahi olsa bir tam sayıdan bir başka tam sayıyı çıkarırsanız yine bir tam sayı bulursunuz. Yani 9'dan 8'i çıkart, 15'ten 13'ü çıkart veyahut da 2'den 5'i çıkart. Her seferinde tam sayı bulursun. Bu tam sayıyı 2 pi ile çarparsan yine sinüsün her değeri sıfırdır. Sıfırdır. Şimdi bu terim sıfır. İkinci sınırı koyduğun zaman bakın alt sınırı koyduğunda direkt x yerine 0 koyduğunda bu terim gidiyor. X yerine 0 koyduğunda bu terim de gidiyor. Ne oldu? Bu integralin n'nin m'den farklı değerleri için sonucunu ben ne buldum? 0. Peki ikinci duruma bakalım. N eşittir m ise n eşittir m durumuna bakalım. Evet arkadaşlar. Gelin n eşittir m durumuna şimdi bakıyoruz. Evet. Şurayı bir sileyim. Arkadaşlar Fourier sizi zenginleştirir. Matematik bilgi düzeyinizi artırır. Çok zevklidir. Evet arkadaşlar şurayı sildim. Peki ikinci durumda n m'ye eşitse neydi benim integralim? Hemen hatırlayalım. 1 bölü t ile girdik. Sıfırdan l'ye dedik. Sinüs 2pi bölü l n x çarpı kosinüs, önce kosinüsleri yapıyoruz değil mi? Kosinüsten devam edelim. Kosinüsten devam edelim. Kosinüsten. Peki. Sinüsle kosinüs beraber de götürebilirmişim. Kosinüs tamam. 2pi bölü l nx çarpı kosinüs 2pi bölü l mx dx integralinde eğer n ile m birbirine eşitse, dolayısıyla m'yi kaldırıp yerine artık n yazarsam aynı şeyi birbiriyle çarpıyorum. Bu nedir? Karesi demektir. Zaten 1 bölü t, 1 bölü l periyodu, l periyotluyu t l'ye eşitti. İntegralim sıfırdan l'ye kosinüs kare bunun aynısı. 2pi bölü l n x dx'in integrali. Bunu bulacağım ben. Şimdi arkadaşlar biz daha önceden şunu biliyoruz. Şu ifadeleri gelin beraber yapalım. Eğer size sinüs kare teta d teta'nın integrali veya kosinüs kare teta d teta'nın integrali sorulursa biz bunları nasıl yazıyorduk? Biz kosinüs 2 teta'nın açılımından yararlanıyoruz. Kosinüs 2 teta'nın açılımı nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Hemen bir sefere mahsus yukarıya göstereyim, yukarıya yapayım. Şimdi kosinüs 2 teta neydi? Kos kare teta eksi sin kare teta'ydı.
Bu ifadede cos kare teta var. Eksi sin kare teta'yı da 1 eksi cos kare teta şeklinde yazarsam. Değil mi? 1 eksi cos kare teta sin kare eşit. Dağıt burayı. O zaman ne oldu? Kosinüs 2 teta senin neye eşit çıkıyor bak. Cos kare teta eksi 1 artı cos kare teta. Eksi 1'i at bu tarafa. 1 artı kosinüs 2 teta eşittir. 2 tane kosinüs kare teta. 1, 2. 2'yi karşıya bölü olarak at. Al sana bu. Şimdi arkadaşlar kosinüs kare teta'nın açılımı neymiş? 1 artı kosinüs 2 teta. Dolayısıyla ben bunun yerine 1 artı kosinüs 2 teta bölü 2 d teta şeklinde ifade yazıyorum. O zaman sinüsünkisi de nedir? Bu artı olan sinüste de 1 eksi olacak. Dolayısıyla hani ben bunu hocam bu kadar basitten kime anlatıyorsun? Yani bu lise 2, lise 1, lise 2, lise 3 düzeyinde bilgi herkes biliyor. Şimdi yukarıdaki ifadem benim kosinüslü olduğu için bu ifadeyi şimdilik şunu siliyorum. Bak yukarı yerine yazıyorum. Ne olacak? Eşittir. 1 bölü L dedik. Bunun yerine ne yazacakmışım? 1 bölü 2'yi de dışarı taşıyabilirim. 1 bölü 2'yi dışarı taşıdım. İntegralim. Nedir benim integralim arkadaşlar? 1 artı 1 artı kosinüs 2 teta yani 2x yani 2 pi bölü L L n x nx dx dersen yanlış olur. Çünkü nedir? 2 teta 2 katı. Benim bunun 2 katı. Burası ne olacak? 2 ile çarpılacak. Dolayısıyla bu öğrenci arkadaşların sık sık yaptığı hatalardan bir tanesi yerinde göstermek istedim. Şurayı siliyorum. Burayı da sileyim artık. Şimdi bu integralimizi bir yazalım sizinle. 1 bölü 2 L. Şimdi dx'i dağıt burayı. Bu integrali parçalayalım. İntegral dx artı integral kosinüs 4 pi bölü L nx dx oldu. Şimdi bunu da düzenlersen arkadaşlar 1 bölü 2 L İlk dx'in integrali x. X artı kosinüsün integrali sinüs. Sinüs 4pi bölü L nx bölü aşağıda da içinin türevi olacak. 4pi bölü L n. Şimdi sıfırdan L'ye. Şimdi öncelikle dikkat edin. Artık buradaki ifadelerime gerek kalmadı. Şunların yerini açıp siliyorum. Şu ifadelere dikkat edin. Şimdi arkadaşlar burada x terimimiz zaten bizim için bir şey ifade ediyor. Çünkü x yerine L koyduğumda ben buraya L koydum. Bu L'ler birbirini götürür. N tam sayı. 4pi ile çarpıyorsun yine bir tam sayı. Pi'nin tam sayılarında sinüs zaten 0 alıyor. Eksi 0 sınır değerinde x 0 oldu mu komple sıfırlıyor. Dolayısıyla bu ikinci terim her halükarda L de koysan 0 da koysan 0. Senin için ne ifade ediyor benim için? X yerine L koyarsam burası L'dir, 0 koyarsam 0'dır. Dolayısıyla benim yukarıdaki integralimin cevabı ne oldu arkadaşlar şimdi? 1 bölü 2 L vardı. X yerine üst sınırdan 1 L geldi. Dolayısıyla bunlar gittiği zaman bunun cevabı neymiş? 1 bölü 2'ymiş. Şimdi aynısını hiç kesmeden zaten zorluğunu yaptık. Bundan sonrası kürdan. Çayımızdan da alalım. Süremiz varmış, güzel kullanmışız. Şimdi aynı mantık. Bakın arkadaşlar. Sonucu ne buldum? 1 bölü 2. Bunu unutmuyoruz. 1 bölü 2. Şimdi integrale giderken peki bunlar kosinüs değil de sinüse sinüs olsaydı. Evet, gel buraları sinüs yapalım şimdi. Sinüs, sinüs. Bu kez senin integrali yine hangi durumu inceliyoruz? N eşittir M durumundayız. İkinci durumdayız. Dolayısıyla senin bu integralin 1 bölü L, periyodun L, sıfırdan L'ye sinüs kare 2 pi bölü L n x dx integraline dönüşüyordu. Bunu az önce 1 artı kosinüs 2x'li yapmıştık. Karesi kosinüsün karesi. Sinüste ise bu ne eşittir? 1 bölü L sıfırdan L'ye 1 eksi kosinüs 2x bölü 2 dx'in integraline eşit. Dolayısıyla bunu bir daha parçalayalım, gösterelim. 1, 2'yi dışarı at. 1 bölü 2L olur burası.
Parantez diyelim. İntegral ne kaldı integralde? 1 eksi kosinüs 2x dx kaldı. Bunun integral dx'i bunu bir kere şu kısmı bir alalım, bir kere daha yapalım. İntegral dx eksi integral kosinüs 2x dx oldu. Dx'in integrali yine x çıkar. Eksi kosinüsün integrali sinüs 2x bölü 2. Sınırlar sıfırdan L'ye. Şimdi sen burada sınır yeri olarak nereye? Şurayı açabilirim. Evet, burada yerim var. Şurayı aç. Şimdi burada aynı şekilde 1 bölü 2L kalmak üzere integralin x eksi sinüs, neydi sinüs ifadem? 2pi bölü L n 2 katı. Yine bunu bir de 2 ile çarpmam lazım. Bu 2 oradan geliyor. Bölü içinin türevi 2pi bölü L çarpı bir de şuradaki 2'den kaynaklı bir 2'miz var. Şimdi buradaki sınır değerlerini yine koyduğumuzda aynı yere gidiyor. İster bu işaret artı olsun, ister eksi olsun. Yani kosinüste artıydı. Kosinüsün ifadesi 1 artı kosinüs 2x bölü 2 idi. Sinüste 1 eksi kosinüs 2x bölü 2 idi. Dolayısıyla ikinci terim sinüse gittiği için x yerine L koyduğunda bunlar L'ler birbirini götürür. N'in 4pi katı. N bir tam sayı olduğu için sinüsün bütün tam sayılarında 0 alacak. İkinci olarak 0 koyduğumda yine 0 alacak. Dolayısıyla benim elimde ne var? Yine x var. Bu terim, ikinci terim gitti. Sadece elimde aynı şekilde x kaldı. X'in sınır değerlerini koyduğum zaman burada eşittir 1 bölü 2 L vardı. X yerine L koyduğumda L gelecek. 0 koyduğumda 0 gelecek. L eksi 0 yine L'dir. Dolayısıyla L bölü 2L'den bu yine 1 bölü 2 çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar sonuç. Velhasıl sonuca gelelim. Şimdi Fourier açılımlarında, Fourier fonksiyonlarında sık sık kat. Hemen şunun sonucunu yazalım. Neyin sonucuydu arkadaşlar? Sıfırdan L'ye 1 bölü L sinüs 2pi bölü L nx çarpı sinüs 2pi bölü L m x dx integrali ile Aynı şekilde 1 bölü L sıfırdan L'ye kosinüs 2 pi bölü L nx çarpı kosinüs 2 pi bölü L mx dx'in integrallerinin cevapları. Evet, ikisini beraber yapıyoruz. Eğer n eşittir, eşit değildir m ise cevap sıfırdır. İkisinde de n eşittir m ise cevap 1 bölü 2'dir. Biz bunu matematikte nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir kroniker deltası. Kroniker deltası diyoruz. Şeklinde koyuyoruz. N eşittir M durumunda iki durumu açıyoruz. N eşittir M durumunda N'ler M'ye eşit. Şimdi kroniker deltasının özelliği N M'den farklı olduğu anda bu delta zaten sıfıra eşittir. Ne zaman? N farklı M ise. Peki N eşittir M ise 1 bölü 2 eşittir. Ne zaman? N de M'ye eşitken. Şimdi arkadaşlar Fourier serilerinde sık sık başvurduğumuz, bu konuyu ilk öğrenen arkadaşların kafasına artan bir konuydu. İnanıyorum size faydası olmuştur. Ya hocam biz daha güzelini yaparız. İlla ki arkadaşlar bu bilim, eğitim bir şeydir, merdivendir, bina işidir. Bir siz koyarsınız, bir basamak biz koyarız, bir tuğla sizden, bir tuğla bizden, bu şekilde devam eder. Arkadaşlar şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Portföyünüzde bulunması gereken elzem konulardan biriydi. Sizinle paylaştım. Herkese iyi günler diliyorum.